Çocuk ördek yavrularını çok severdi ama parası yoktu. Sadece dükkandaki yavrulara dokunabiliyordu. Bir gün sepette sadece bir yumurta kalmıştı. Dükkan sahibi işe yaramaz diye yumurtayı çöpe attı. Çocuk bunu görünce şok oldu. Yardım eder gibi davrandı ama gizlice yumurtayı aldı ve cebine koydu. Eve geldiğinde bir sepet buldu. İçine kağıt serdi, üzerine lambayı çevirdi. Kendi yaptığı mini bir kuluçka makinesiydi bu. Her gün yumurtayı izliyor, üzerine su serpip umutla bekliyordu. Ama iki gün geçti, hiçbir şey olmadı. O gün babası, "Hadi kampa gidiyoruz" dedi. Yumurta başına son bir kez su sıktı ve evden ayrıldı. Ama o gittikten sonra yumurta titremeye başladı. Ertesi sabah kabuğun içinden minik bir ses geldi. Bir gagayla kabuk çatladı ve sonunda küçük, sarı bir ördek doğdu. Masanın üstünden atladı, bir kaskın üzerinden kaydı, sonra bir kazağın içine girdi ve orada sıcaklığın içinde uyuyakaldı. Tam o sırada baba döndü. Kazağı sepete koydu ama farkında değildi. Ördek onun içindeydi. Çamaşırları yıkamaya başladı. Küçük ördek son anda sepetten kaçtı. Çocuk odasına geldi, kırık yumurtayı gördü ve her yeri aramaya başladı. Sonunda pencerenin kenarında buldu onu. Küçük ördek dışarıyı izliyordu. Çocuk gülümsedi ve ördek de onu annesinin sandı. O günden sonra ördek nereye gitse çocuk da oradaydı. Ama baba buna karşıydı. Zorla ördeği alıp dükkana geri götürdü. Çocuk günlerce sessiz kaldı. Ta ki bir sabah kapıdan tanıdık sesler gelene kadar. Küçük ördek kardeşleriyle birlikte geri dönmüştü. Çocuk onları görünce gözleri parladı, kalbi ısındı. Çünkü sevgi geri dönmenin en güzel yoluydu.